Yepyeni bir çekiliş videosundan herkese merhaba. Geçtiğimiz hafta Instagram postunda da paylaşmış olduğum gibi F1 22 oyununu hediye edeceğimi söylemiştim. 28 Ocak tarihinde F1 2022'nin çekilişinin tarihinin süresinin dolacağını belirtmiştim ve şu anda artık çekiliş sonuçlarını açıklamanın zamanı geldi. Burada da YouTube videosunda bunu açıklamak istiyorum açıkçası. Çekilişlerimiz için totalde kaç kişi katıldığını şöyle bir kontrol edelim. 294 kişi çekilişimize katıldı. Bazı isimler gördüğünüz üzere ikişer tane yazıyor. Bunun sebebi bu çekilişe hem Instagram hem de YouTube üzerinden katıldıkları için ikişer olarak gözüküyorlar. Bunu zaten storylerimde de, Instagram storylerimde de birçok kez sizlere söyledim. YouTube'dan da katılıp bana abone oldum yazarsanız ben de orada katılanları ikişer olarak yazacağımı söylemiştim. Bu arada küçük bir not da vermek istiyorum çekilişe başlamadan önce. Önümüzdeki hafta bir aksilik yaşanmazsa iki tane Assetto Corsa hediye etmek istiyorum ve çekiliş metodu yine aynı şekilde olacak. Eğer ki Discord'uma da gelirseniz, Discord'umda da benimle beraber oyun oynayabilirsiniz veya yeni arkadaşlar edinebilirsiniz ve bilgilere kısa sürede ulaşabilirsiniz. Size direkt yardımcı olabilirim. Discord server'dan da, Discord hesabımdan da ve artık çekilişi başlatabiliriz. Çekilişteki kazananları belirle seçeneğine basıyoruz ve çekilişi kazanan kişi Sergen TVT.10 oluyor. Yedek talihli de Charles alttan tire Yaser C oluyor. Eğer ki Sergen TVT.10'dan 3 gün içerisinde cevap alamazsam Charles alttan tire Yaser C'ye dönüş yapacağım. Dediğim gibi kanalımdan abonelikten çıkmayın isterseniz çekilişten sonra, bazen çıkabiliyorlar çünkü. Bir sonraki çekilişte hızlıca olacak ve çekilişler durmadan devam edecek uzun bir süre daha. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.